Merhaba değerli üreticilerimiz. İsmim Seyit Nizam Kahraman. MAY Tohum İzmir bölgesinde e, teknik destek mühendisi olarak çalışmaktayım. Bugün İzmir'in Ödemiş ilçesinde Seyrekli Mahallesi'ndeyiz. Seyrekli Mahallesi'nde e, üreticimiz Ertan Bey ile bir röportajımız olacak.
Merhaba, ben Ertan. İzmir Ödemiş Seyrekli Mahallesi'nde çiftçilikle uğraşıyorum. yüz yüz elli dekar arası tarım arazisi kullanıyorum. Kendi besi hayvanlarımı da kendi mısırımızı kendimiz üreterek besi hayvanlarımızı yediriyoruz. MAY tohum ekmiş bulunmaktayım.
Peki genel olarak e, MAY Tohum'la ne zaman ya da nasıl e, bir karşılaşmanız oldu?
Vallahi kendi ben on dört on beş seneden beri bu işin içindeyim. Her sene de ekiyoruz mayımızı. Memnunum.
Yani mayın ilk e, tohumlarını ekmeye başlamışsınız ilk çıkışından beri.
Evet, May Hido'dan başladım ilk çıkışından beri.
Tabii.
Mayhido'dan başladım. Şu anda bu tohum ekmiş bulunmaktayım.
Bu yıl hangi çeşidimizi tercih ettiniz?
M on yedi.
Bu yıl M on yedi G S sıfır bir çeşidimizi, tanelik ve silajlık özellikte olan uzun günlük birinci ürün silajlık çeşidimizi tercih ettiniz.
G S sıfır bir. Evet. Evet.
Peki bu çeşidi seçerken nelere dikkat ettiniz?
Bu çeşit seçer, seçerken çok araştırdım. Füzaryuma dayanıklı olarak, boy olarak, verim olarak hepsini baktım.
Evet. Evet.
Göz önünde bulundurarak ektim yani.
Geçen yıl bu çeşidi denediniz mi yoksa bu sene ilk defa mı deniyoruz?
Yok, ilk defa deniyorum. Geçen sene çok e, tercih edenler oldu ama ekmedim.
Bu sene ilk.
Bu sene ektim.
Hı hı.
Memnunum da yani.
Peki şu ana kadar gelişimini nasıl gördünüz çeşidimizin?
Çok güzel gördüm gelişimi.
Yani bize biraz daha tabii
Hızlı geliyor. Evet, sert, dayanıklı yani.
gövdesi kalın geliyor ilk baştan beri.
Evet, gövdesi kalın geliyor. Evet.
Boylanması nasıl?
En önemlisi bizim bunlar için susuzluğu, kuraklığı dayanıklı.
Yani şu ana kadar kaç su verdiniz Ekim'den şu ana kadar?
Şu ana kadar altı yedi su vermişimdir. Say.
altı yedi su. Yani bu bir dolu bir boş anlamında mı yoksa her sırayı mı?
Evet. Bir do dört kere dolu boş şeklinde verdim.
dört defa dolu boş şeklinde
Evet. üç, iki, üç kere de full suladım yani.
full suladınız.
Her aralığını suladım.
Genel olarak bir çeşit seçerken, hani hayvancı bir bölgedeyiz. Hayvanlarınız için bir çeşit seçerken bu çeşidin hangi özelliklerine dikkat ediyorsunuz?
Sütte verim olmasını hayvan olarak. Evet, hayvan üstünde.
Yani genel
Genel olarak verimin süt.
süt verimini arttırmasından dolayı nişasta değerlerinin yüksek olması.
Evet. Şeker veriminde. Süt verimi arttı, nişastası. Evet.
Bunun yanında tabii tonaj da lazım size.
Tonaj da tabii canım. Evet, sahip.
Peki bu çeşitlerin hepsini MAY Tohum'da bulabiliyor muyuz?
Buluyorum.
Bu saydıklarımızın hepsi de birebir çeşitlerimizde memnunsunuz.
Evet. Evet. Kendi zaten besilerimde kullanıyorum bu mayı.
Tabii.
Evet. Sılajını yapıyorum. Sılajlık yani.
Yani çeşitin performansını değerlendirirsek bu sene için gayet sizi mutlu etti.
Evet. Bayağı bir iyi yani şu an göründüğü gibi.
Boylanması güzel, gövdesi güzel.
Evet.
Hatta ee, sona yaklaşmış durumda, tozlaşması bitmiş durumda.
Evet.
Şuradan görebileceğimiz gibi koçan uç boşluğu yapmamaktadır. Koçanları dolu bir şekilde gelmektedir. yirmi yirmi beş gün sonra hasat edildiğinde de tonajda bize çok güzel sonuçlar vereceğinden eminiz çeşidimizin.
Evet. Ben de eminim yani.
Peki bu çeşidi MAY Tohum çeşitlerinin kullanıcısı olarak çiftçilerimize tavsiye eder misiniz?
Ederim.
Yani genel olarak memnun kalırlar mı?
Ediyorum da zaten şu an zaten. Her, herkes geçiyor soruyor yani tohumunu da.
Tabii bu çeşidin ne olduğunu soruyorlar.
Evet.
Siz de üreticilere tavsiye ediyorsunuz.
Ediyorum.
Ertan Bey, şimdi bu ürünü birinci ürün olarak ektik. Bu çeşit kalktıktan sonra arkasına tekrardan mısır ekimi yapacak mısınız?
Evet, yapacağım Sait.
Erkenci, evet.
İkinci ürün olarak doksan dört May altmış altı.
O çeşitimizin hakkında biraz bilgi vermek ister misiniz?
Evet.
Erkenci bir çeşidimiz.
Evet, arkadaşlarım çok tavsiye etti. Kendim de geçen sene gözümle gördüm yani.
He.
Geçen yıllarda.
Hayvanda süt artışına birebir şahit oldunuz.
Evet. Evet. Hepsinin oldu.
Çok teşekkür ederiz Ertan Bey.
Biz teşekkür ettik.
Değerli üreticilerimiz, bugün Ödemiş'in e, Seyrekli Mahallesi'nde Ertan Güngör Bey ile birlikteydik. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E, bereketli hasatlar diliyorum şimdiden herkese.